Gördüğünüz gibi şehir falan gitti. Biz de bir köy bulduk. Ben şurayı bakkal yaptım.
Aynen. Abi donuyor.
Köy mis ya. Burada da şurada şey çadır hani okçu köylüler olur ya, onlar var.
Ama oraya biz gitmeyeceğiz.
Kanala. Lan burayı kim kırdı?
Abi orayı kim kırdı vallahi ben de bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Abi neredesin ya?
Dediğim gibi dışarıdayım ben.
Dışarıdasın da biraz beni bekle. Arkadaşlar benim oyunum çöküyor, kusura bakmayın.
Vallahi. Ona bir batarya mı alsak, ne yapsak?
Baksanıza. Bak.
İşte batarya kaç TL arkadaşlar, biz bilmiyoruz değil mi?
Evin
Kendine gel ulan.
Ya vurma. Daha da donuyor.
Kendine gel.
Daha da donuyor. Heh.
Arkadaşlar bu da benim karakterim gördüğünüz gibi.
Düzeldi.
Düzeldi mi?
Düzelmedi abi.
Niye düzelmedi?
Abi beni bekle ya. Şimdi sinir oldum arkadaşlar.
Allah ne? Çocuğumuz olacaktı hani burada. Ama neyse ya. Geç. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi paralarımız var.
Ya beni bekle.
Ben balkondayım valla. Neredesin sen?
Ya ben sendeyim tövbe tövbe ya. Oy yardım et bir.
Ne oradasın?
Gelemiyorum.
İlla sana su mu lazım? Su mu içirmek lazım? Hadi gel kardeş gel.
Hadi sen mangalı yak.
Ha? Mangala mı?
Mangal yakacağız. Mangal yak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimiz mis oldu diyecektim. Derereren.
Arkadaşlar orası kırılmış. Kapatsan orayı abicim.
Allah neyse böyle dursun.
Abi uf ya.
Ben acıktım. Pastayı bitirdim ha.
Allah'ım yarabbim.
Hadi mangala. Allah niye içeriden girmiyorum ben? Gördüğünüz gibi arkadaşlar onlar da. Burada ne diyorsunuz? Size sürpriz deme.
Evet.
Derin. Derin. Hadi arkadaşlar gösteriyorum. Hop. Çat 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 çat. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Bir şey yaptık değil mi?
Aynen.
Tabii ki de ben bakkala emek verdim. Neyse hemen şuradan çakmağımızı alalım. Bende bir tane tavuk eti var. Onu pişirmeyeceğim tabii.
Abi etlerle geliyorum.
Tamam abim gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar masanın üstüne çıktım. Neyse inelim. Ya da çıkayım ya.
Abi geldim. Al şunları.
Bak attım.
Kaç tane? 2. Şöyle arkadaşlar.
Pişirsen onları abi.
İlk önce mangalı size öğreteyim. İlk önce Allah etleri koyuyorsunuz. Allah niye koyulmadı? Donuyor tabii arkadaşlar. Koyulmaz. Donmuyor da. Ben böyle olduğum için. Ha koyuldu.
Ben de çay hazırlıyorum.
Allah bir anda arkadaşlar büyüdüm ha. Ne oldu bana be bak. İyi izle. Bak. İyi izle.
O öyle oluyor.
Şöyle yakıyorum hemen. Ça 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 yaktım. Şöyle hemen ça ça. Allah çok duman çıkıyor, göremiyorum bir şey.
Aşağıya in. Masanın üstüne çıkma.
Şöyle. Hadi.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen. Şöyle bir ça ça ça. Allah geçti. Aa, hayır <laughs> beni kurtar burada. Etler yanacak etler. Oğlum.
Eve gel.
Dur bir yerden gelemiyor muyum? Şuradan. Şöyle hop gelirsem. Şöyle. Vallahi mangalı pişti. Aman dursun be ne olacak? Mangalı önemli. Allah. Ah. Yanıyor. Benim arkadaşlar burada değişmiş. Niye değiştiyse artık. Ay, sen de niye öyle değil ya?
Ne ya?
Allah mangalı söndürmedim la.
Bu arada içeride yemiyoruz. Dışarıda yiyoruz. Burada yemek masası yok.
Tamam. Hoppa.
Tamamdır, ben çayları doldurdum. Arkadaşlar kanala abone olun.
Aynen. Dur. Heh tamam.
Abi dondu. Abi al çayını.
Hı? Ver. Dur. Başla. Evet edemedim. Tamam. Hadi nerede? Bu mu? Arkadaşlar bak böyle. Aslında bu böyle olmayacaktı arkadaşlar.
Hadi benim de etimi bana ver. Hadi gel çıkalım dışarı. Allah. İçiyordum. Bir dakika şöyle.
Şöyle.
Tamam gel hadi.
Hop.
Çıkalım.
Az bir çay içeyim. Tamam.
İçme içme.
Sıcak sıcak vallahi ben şuraya oturacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle göstereyim size şehri.
Sen neredesin?
Vallahi ben arkadaşlar.
Bir dakika ya, ben siz içiyorsun.
Ha doğru.
Ay donmaktan gelemiyorum ya arkadaşlar, nasıl bir şey? Ne yapıyorsun? Sohbet edelim. Sohbet edelim ya.
Ha?
Çocuk yemeğe daldı resmen. Afiyet olsun. Afiyet olsun dedim sana. Cici cici cici. Tamam tamam tamam.
Allah ne oldu? Kapı bozuldu. Allah uçuyor.
Hadi sen arkadaşlar şehri göster. O bardağı da bana ver.
Tamam. Ben ta çayımı içmemişim.
Lan döveceğim şimdi seni ya.
Bak gitsin be bardağı. Aa, kırıldı. Benim çöpüm var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gitsene odun. Ben...
Odun mu? Odun atma.
Ay gitti.
Allah'ım yarabbim, ben seni döveyim mi?
Dört oldu.
Olamaz, kapıyı kırıyorum ya.
Dur.
Ya ne yapıyorsun?
Kapatayım. Lan uçuyor, ne oluyor?
<laughs>
Heh. Ben şimdi size Allah. Benimki de azıcık donmaya başladı. Ha. Bu kimin eviymiş, bu ne ya? Neyse. Güzel mi? Güzel değil. Ben hangi evi beğenirim bilmiyorum.
Bence bizim ev daha güzel değil mi arkadaşlar?
Vallahi şu. Güzel de ben bir tane şey alacağım. Bu geliyor mu? Geliyor. Burada ablam bana telefondan bakmıyor. Kendi telefonundan bakıyor. Ona çok sinir oluyor. Ben de şuradan çıkmadım. Ben sana ne getireceğim? İksir yaparsın.
Allah'ım yarabbim, onu nereden çaldın yine ya arkadaşlar?
Köylülerin evinden.
Bu hırsız.
Nereye koyayım? Şurayı.
Yoruma hırsız yazın arkadaşlar ya.
Yok yok al. Bardaklar nerede?
Ne yapacaksın?
Bir versene.
Hayır. Git lütfen.
Neyse ben uyumaya hadi görüşürüz.
Ne yaparsan yap.
Şöyle hemen uyuyalım.
Hani nerede o iksir?
Allah'ım geceleri uyu. Ha?
Nerede o iksir?
Aşağıda. Bak burada.
Arkadaşlar çok donuyor.
Arkadaşlar bir şey yapıyor. Ben ona bakacağım. Arkadaşlar bir şey yapıyor. Tamam hadi dedim. Hadi ne yapıyorsun?
Seni yapıyorum tövbe tövbe.
Oyunda sinirli olma.
Dondu oyunum.
Niye donuyor ya senin oyunun burada? Hadi ki.
Biber olsa daha iyi olur da biber almış.
Şuraya otur.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Biber, biber.
Çok kısa oldu arkadaşlar yani.
Bitirmek zorundayız.
Aynen.
Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.